Evet arkadaşlar, bugün Ultra Kupa kutusu açıyoruz Brawl Stars'ta. Maşallah otuz iki yazdı. Ve Rico kostümü bir, bir tane daha parlıyor. Yeşil Rico kostümü geldi. Bu hangi kostüm?
Does anyone have a fire extinguisher?
Paten Chamber alalım alalım, güzel. Ve bir sürü rozet. Hayatımda açtığım en iyi Ultra Kupa kutusuydu. beş yazdı. Bakın yüz elmas çıktı arkadaşlar. Yan hesaba yüz elmas çıktı. Neler oluyor? yirmi beşte parladı. Edgar kostümü geldi. Oğlum Mecha Edgar geldi. üç yüz elmas bu. Bir kostüm daha geliyor.
Time to go to work.
Şövalye Jacky. Bir kostüm daha geliyor. Yine Edgar kostümü herhalde.
I could do this if I wanted to.
Doktor Edgar. Bu nasıl bir şans? Mecha kostüm. Mecha kostüm ya, iki yüz doksan dokuz elmas. Edgar'a mecha kostüm. Bu nasıl bir şans ya? Ya yan hesap kupasına bakın Allah aşkına. dört bin iki yüz kupa ya. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.